Ülkemizdeki gerek S T K'lar olsun, gerek yazılı görsel medya olsun, eğer burada el ele verebilirsek başarılı oluruz. Ama şu ana kadar olduğu gibi el ele vermemekte direnirsek, bakın biz hala el ele vermiş değiliz, onu söyleyeyim. Yani biz ne yazılı görsel medyadan gerekli desteği alıyoruz, ne S T K'lardan. Yani böyle bir e, bölücü terör örgütüyle mücadele olmaz. Bu konuda herkes üzerine düşeni yapması gerekir. Biz şu anda hükümet olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Şimdi ana muhalefet partisi diyor ki, biz diyor şimdi kredi veriyoruz diyor mesela. Kendisi muhtacı himmette de, nerede kaldı gayriye himmete de. Ya sen nereye kredi vereceksin? Sen krediye muhtaçsın bir dakika. Dur bakalım. Hangi krediyi vereceksin? Bu işin çözüm yeri meclistir diyor. E mecliste bununla ilgili bugüne kadar çok bilgiler verildi. Fakat yenilen pehlivan biliyorsunuz güreşe doymazmış. Bunlar buna doymuyor. Ve konuyla ilgili ziyaretimize geldiler. Ziyaretimize geldiklerinde de kendileri aynen şu ifadeyi kullandılar. Dediler ki böyle böyle şu anda M H P kabul etmiyor. Diğeriyle de zaten görüşmeye niyetleri olmadığını ifade ettiler. Biz de kendilerine bir şey söyledik. Ya dedik onların kabul edip etmemesi önemli değil. Buyurun biz beraber yapalım bu işi. Bakın üç tane arkadaşım benim yanımda. Üç tane arkadaşınız da sizin yanınızda. Hemen ben şu anda arkadaşlarıma talimatı veriyorum. Ama dürüst olması lazım. Dürüst değil. Dürüst değil. Sıkıntı burada. Ve televizyonlarda maalesef hala doğru olmayan, gerçeği yansıtmayan konuşmalar yapıyor. İnsanı bu yüzüyor.
Fakat şunu çok açık net söylüyorum.
Yani teröre bulaşmış olanları yani burada bağışlayan böyle bir genel af bilmem ne böyle bir şey asla söz konusu değildir. Bunu da bilinmesini istiyorum. Örneğin İmralı için ev hapsi gibi böyle bazı şeyler uydurulup duruluyor. Asla böyle bir şey söz konusu değildir. Yani AK Parti'nin iktidarında değerli arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Efendim Can Ertuna, N T V. Konuşmanızda müzakere ve görüşme ayrımına değindiniz. Görüşmeler yürütülüyor. Ancak bu görüşmeler çerçevesinde e, görüşme yürüten devlete bağlı kesimlerin muhatabı olan kesimlerden, açıkçası İmralı'dan gelen somut talepler var mıdır? Varsa bunları paylaşmanız mümkün olabilir mi?
Şimdi arkadaşlar her şeyi ben sizinle paylaşamam tabii. Paylaşacağım şeyleri ifade ettim zaten. Paylaşacaklarım var, paylaşamayacaklarım var. Ama bunların birçoğunu da uygulamada görürsünüz. Yani paylaşılmaz ama uygulanır.